Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'dan kıssalar konusunda Hazreti Yunus Aleyhisselam ve Asurlara bakacağız inşallah. Hazreti Yunus kıssası Kur'an'da fazla önem taşımayan kıssalarından, nitekim bu kıssayla ilgili ayrıntılar sadece Saffat suresine değinilmiştir. Burada da özellikle Hazreti Yusuf'un, Yusuf'un, Yunus'un gemi yolculuğu zikredilmiştir. Asurlular bugünkü Irak toprakları üzerinde milattan önce sekiz, yedi ve altıncı yüzyıllarda hüküm süren bir devlettir. Başkentleri Ninova'dır. Özellikle Dicle Nehri kenarında yerleşim yerleri kurmuşlardı. Uzun süren egemenlikleri Medlerle Babillerin ortak hareket etmesiyle son bulmuştur. Hatta Asur kralı kendisi içinde olduğu halde sarayını ateşe vermiştir. Kur'an'da bu kavimle ilgili ayrıntılar Yunus suresinde rastlanır. Yunus suresi doksan sekizinci ayeti kerimesinde Rabbimiz iman edip de imanı kendine yarar sağlamış Yunus kavminin dışında bir ülke olsaydı ya, onlar iman ettikleri zaman dünya hayatında onlardan aşağılatıcı azabı kaldırdık ve onları belli bir zamana kadar dünya nimetlerinden yararlandırdık. Asurluların nüfusu Hazreti Yunus'un kendilerine geldiğinde yüz bin dolayındaydı. Saffat suresi yüz kırk yedinci ayet-i kerimesinde onu yüz bin olan ya da daha da artan bir topluluğa peygamber olarak gönderdik buyurulmaktadır. Hayatı Yunus Aleyhisselam milattan önce sekiz yüz altmış yedi yüz seksen dört yılları arasında yaşamıştır. Kur'an'da Yunus Aleyhisselam'dan bahsederken Zünnun diye bahsedilir. Bunun nedeni balığın karnında bir müddet kalmasıdır. E, nitekim Zünnun balık sahibi anlamına gelmektedir. Onu balığın karnında bir müddet kalmasıyla ilgilidir. Hazreti Yunus'a peygamber, Yunus'a peygamberliğin gelişi Kur'an'daki Kur'an'da diğer peygamberlerin kıssalarında anlatılandan daha farklı bir ifadeyle anlatılmıştır. Saffat suresi yüz otuz dokuzuncu ayet-i kerimesi Zünnun'a da lütfettik. Bunun dışında peygamberlik görevi de daha açık bir ifadeyle şöyle geçer. Yine Saffat suresi yüz otuz dokuzda hiç şüphesiz Yunus da gönderilmiş peygamberlerdendi geçmektedir. Hazreti Yunus diğer birçok peygamberde olduğu gibi tebliğinde istediği verimi alamamış bir peygamberdir. Ama diğerlerinden farklı bir tepki göstermiştir. Bir tebliğe öncelikle peygamber kavmine sahibinin sabrının son a, a, sınırına kadar tebliğde bulunur. Ne zamanki ümidini kesti, Rabbine artık yapacak bir şeyinin kalmadığını duayla bildirir. Allah da uygun gördüğünde peygamberine kavmine son bir kez uyarması ve onlardan ayrılması emrini verir. Ama Hazreti Yunus peygamber, bir peygambere yakışmayan fakat günah da sayılmayan bir yol izlemiştir. Rabbinin emri gelmeden kavmini terk etmiştir. Hazreti Yunus bir gemiye binmiştir. Bu gemiye nereye gitmek için bindiği konusunda ayrıntı yoktur. Ama kaderi onu buraya sevk etmiştir. Hazreti Yunus'un bindiği gemi çok yüklüdür. O kadar ki denizin ortasında fazla yükten batma tehlikesi baş göstermiştir. Bu yüklü geminin yolcularından en azından çoğunun kurtulması için kura çekimine karar verilir. Böylece kuraya katılmıştı ve kaybedenlerden olmuştu. Saffat suresi yüz kırk birinci ayet-i kerimesinde. Yunus Aleyhisselam kurada çıkmış, denizi ilk atılacak kişi olmuştur. Yine Enbiya suresi altmış yedi, seksen yedinci ayet-i kerimesinde fakat sonra karanlıklar içinde, bu ayetteki karanlıklar bir yandan denizin karanlıkları anlamına gelirken bir yandan da balığın karnındaki karanlık anlamına gelir. Saffat suresi yüz kırk ikinci ayet-i kerimesinde ise derken onu balık yutmuştu. Oysa kendisini kınamış sayanlardandı. Görüldüğü gibi Hazreti Yunus hatasını anlamıştır. Ama artık ona düşen sabırdan başka bir şey değildir. Bu arada onu hangi balık çeşidini yuttuğu hususunun ilahi tebliğde hiçbir önemi yoktur. Önemli olan cezalandırılmış ve cezayı bir mucize olarak hakkıyla çekip kurtulmasıdır. Hatasını anlatan Hazreti Yunus bu en kötü durumda Allah'ı zikretmekten geri durmamıştır. Saffat suresi yüz kırk üçüncü ayet-i kerimesinde eğer Allah'ı çokça tesbih edenlerden olmasaydı buyurulmaktadır. Tesbihi nedir? Enbiya suresi seksen yedinci ayet-i kerimesinin sonunda La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen noksanlıklardan uzaksın, yücesin. Kuşkusuz ben yaptıklarımla zalimlerden oldum diye yalvardı buyurulmaktadır. O balığın karnında kıyamete kadar kalabilirdi anlamına gelmektedir. Bu e, Saffat suresi yüz kırk dördüncü ayet-i kerimesindeki onun karnında insanların dirilecekleri güne kadar kala kalmıştı. Kur'an'da onun balığın karnında ne kadar kaldığı konusunda ayrıntıya rastlanmaz. Zaten bu çok önemli değildir. Nitekim balığın karnında bir dakikadan fazla kalmak bile mucizedir. Saffat suresi yüz kırk beşinci ayet-i kerimesinin sonunda o bir hasta, o hasta bir durumdayken onu çıplak bir yere sahile attık. Bu ayette geçen hasta ifadesi bir yandan pişmanlığı, en, pişmanlığın en son sınırı anlamına gelirken bir yandan da balığın karnındaki zor yaşamdan ortaya çıkan bitkinlik anlamına da gelmektedir. Yine Saffat suresi yüz kırk altıncı ayeti kerimesinde ve üzerine sık geniş yapraklı bir ağaç bitirdik. Çıplak bir sahile düşen Hazreti Yunus'un imdadına yine Rabbi yetişir, öyle ki kaldığı yerde gölgelik olsun diye hemen gölgesi çok büyük bir ağaç yükselir ve Yunus Hazreti Yunus bu gölgeden uz- uzun bir müddet faydalanır. Hazreti Yunus'un başından yukarıdaki maceralar geçerken kavmi peygamberlerini aramış, bulamayınca da azabı hissetmiştir. Bu hissediş de daha azap gelmeden olduğu için imana vesile olmuştur.
Saffat suresi yüz kırk sekizinci ayet-i kerimesinde sonunda Allah'a iman ettiler. Bu imanın asıl nedeni belki de diğer kavimlerin yaratıldığı, yararlandığı azap uyarısı hakkında yararlanmamış olmalarındandır. Yani eğer Hazreti Yunus azap uyarısını yaptıktan sonra ayrılmış olsaydı muhtemelen onlar iman etmeden azaba uğrayacaklardı. Tefsircilerin ağırlıklı görüşüne göre Hazreti Yunus kavmine geri dönmemiştir ama bu konudaki Kur'an'da ayrıntının olmadığı bilinmelidir. Tebliğdeki başarısızlıklar bizi ümitsizliğe düşürmemelidir. Muhatabımızdan kolay kolay ümit kesmemeliyiz. Allah isterse olmayacak şeyler olduğu görülür. İlahi kuralların dışına çıkanlar peygamberler de olsalar çoğunlukla cezalandırılırlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiyai vel murselin. Ve ila cemi evliyai ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.